Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Sizlere güzel bir sürprizim var. Bu aralar video çekemiyorum arkadaşlar. Biraz yoğunum, çalışıyorum. Geç geldiğim için pazar günü evdeyim. Bugün de e, dediğim gibi güzel bir sürpriz var size. Onunla uğraştığım için e, sağa sola gidemedim. Evet arkadaşlar, düşündüm, taşındım. Bir takım kuş beslemeye karar verdim. Tabii ki benim kalemim her zaman kırmızıydı. Yani ben yaklaşık altı yedi senedir kırmızı akbaş üretiyorum. Şimdi işte dedim ee, bir çift daha alayım. Gözümün önünde dursun iyisi. Burada en azından yavru alırım. Hakkımda hayırlısı olsun diyelim şimdiden. Evet arkadaşlar, kuşlarımıza bir bakalım. Şu an tabii ben e, kendi yerimde başladım. Öyle söyleyeyim. Kendi çatımda bir takım sadece. Onlardan yavru alacağım. Bakalım arkadaşlar, şöyle kuşları da size bir göstereyim. Bakalım beğenecek misiniz? Böyle bir takım aldım arkadaşlar. Kuşlar güzel. Şu an videoda belki belli olmayabilir. Renkleri falan çok iyi. Kuşlar hazır takım. Böyle. Kuşların renkleri güzel arkadaşlar. Dediğim gibi belki videoda şu an size şey gelebilir. Ama renkleri falan çok iyi. Yani canlı görüldüğü zaman daha iyi, öyle söyleyeyim. Videoda çok belli olmuyor. Evet, burayı zaten her şeyi vermiştim, malzemeleri, ızgaralık falan filan. Şu an yemlikle suluk var. Şöyle biraz toprak koydum. Zaten arkadaş birazdan bir iki tane kasa getirecek. Yani bir iki tane yuvalık koyarım buraya kasa. Bunlara yeter. Zaten yemlerini suyla önüne koydum mu toprağı da var.
Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yemini suyunu koyduktan sonra iki üç günde bir çıksam da yeter. Hani çok çık çıkmasam da olur yani, öyle söyleyeyim. Dişinin zaten götünde yumurta var. O yüzden birazdan yuvalıklar gelecek. Bir tane şöyle kendim elimde olan tahtalarla bir şeyler yapmaya çalıştım. Geçici olarak. Şimdi kasalar geldi mi iki tane üç tane. Onları koyarım. Yani belki şöyle söyleyeyim. İlerleyen zamanlarda bir takımda güzel bir portakal alabilirim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Bu arada buralarda kuş besleyenler yine çoğalmış. Şöyle söyleyeyim. Az önce burada duruyordum. Ee, şu hemen arka tarafta birisi bayağı bir toplu kuş uçuruyor. Hatta uçuyor, öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Ben burada uçururken böyle uçurmuyordu, öyle söyleyeyim size. Benim kuşlara çok kuş gösteriyordu. Ama kendisi de kuş uçurmuyordu. Şimdi tabii burada kuş besleyen, ya şurada birisi var. Antenlerin olduğu yerde ama öyle çok kuş uçurmuyor. Arada sırada görüyorum onu ben. Bu arkadaki arkadaş uçuruyor kimse. Zaten karşı taraf komple kuşçu. Şurada da birisi var. Aslında orada çatıya platform yaptırdı. Bayağı da kuş uçuruyordu. Size görüntüleyebilecek miyim bakalım. Görmüşsünüzdür, şöyle tam beyaz bir böyle kümes gözüküyor. Beyaz kümes. Önünde de böyle bir yani çatı üstüne platform kurmuş. Orada da birisi besliyordu. Bırakmış herhalde. Çoğu insan bırakıyor. Bu yemlerden dolayı. Yemler uçmuş. Gerçi çok fazla kuşa gerek yok. Şu an ben de dedim hani bir takım alayım. En azından elimin altında kuş olsun. Şimdilik böyle arkadaşlar. Birazdan da belki olmadı Murat'ın oraya geçerim. Oradan bir video çekerim.
Şimdi arkadaşları bekliyorum. Kasa getirecek. Onları getirdikten sonra arkadaşlar büyük ihtimal Murat'ı ararım. Çatıdaysa geçerim oraya. Oradan bir video çekerim. Bak kaçak gidiyor, çapar, kelebek. Yani burada çok kaçak var aslında da. Yani burada on tane bile kuş uçursan yeter. Tek sıkıntı benim bu üzerim kapalı olması. Yoksa ben buraya çok kuş indiriyordum. Kendiliğinden iniyordu zaten. Kaç defa kuşları açık bıraktım. Geldiğimde mutlaka bir iki tane kuş oluyordu. Ama şu yönden sıkıntıydı işte. Buraya atlamıyordu. Bu tavan üstü kapalı olduğu için. Buraya atlatamıyordum. Tabii ki çatı benim olmadığı için de hiçbir şey de yapamıyordum. Benim olsa ben zaten direkt hemen buraya üst tarafa bir platform kurardım. O yüzden hiçbir şey yapamıyordum. Öyle takılıyordum kendimce. Tabii ki şikayet oldu. Binadan geldiler. Yani o zevkimizi de kaçırdılar, öyle söyleyeyim. En alt kattan şikayet geldi. Cama sıçıyormuş falan filan. Bir iki defa kapıya gelince dedim huzursuzluk çıkmasın. O yüzden hepsini verdim. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Ama belki ileriki zamanlarda şöyle birkaç sene sonra Allah izin verirse kendime bir ya çatı ya dubleks tarzı bir yer almayı düşünüyorum. Ama tabii ki o en az bir üç beş sene sürer diye düşünüyorum. Şu an benim evim var, ev aldım öyle söyleyeyim. Ben burada kiradayım. Bahçe katı aldım, orayı da kiraya verdim. İleriki zamanlarda yatırım amaçlı aldım öyle söyleyeyim. Hani ileride orayı satıp üzerine belki biraz daha para koyup bir çatı kat alırım. Evet arkadaşlar. Murat arkadaşımız çatıda. Kuşlarını kaldırıyor. Bakalım görüntüleyebilecek miyiz? İndirdi hemen. Ama ben gördüm çatıda. Evet. Kuşlarımız inmiş mi? İnmiş yere. Şöyle tekrardan sizlere görüntüleyeyim. Hazır eşler, dediğim gibi dişinin götünde yumurtası var. Yuvalık yoktu. Şunu yaptım. Bugün yarın yumurtlar diye düşünüyorum. Hatta baktığımda tam ucundaydı. Yerdeki dişi. Bu erkek.
Dişi erkeğe daha düşkün arkadaşlar. Yani izliyorum. Erkek nereye giderse dişi de oraya gidiyor. Şu yuvalığa girip çıkmayı öğrenecekler gibi sanki, bakalım. Oraya dişi gidip geliyor ama biraz gidip ot toplamam lazım. Ot toplayayım, altına e, bıraktığım zaman belki girerler, toplarlar. Evet arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu arada kuşlar hakkında yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl sizce? Ama dediğim gibi videoda e, biraz kötü gözükebilir. Çünkü genelde kırmızı kapalı bir de alan. O yüzden biraz e, çikolata gibi gözükebilir. Ama kuşlar gerçekten çok güzeller. Zaten kötü kuş alsa yani alıp uğraşmam yani hiç değmez uğraşmaya. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.